Türkçe Spiker'den herkese, tüm FIFA fanlarına ve FIFA exTReme takipçilerine merhabalar. Bu videomuzda önce sizlere FIFA exTReme 15'in kurulumunu çok kısaca anlatacağım. Zaten çok basit ve videonun devamında da FIFA exTReme kaptanı sevgili Barış'la yaptığımız minik bir sohbet ve aynı zamanda FIFA Extreme'den oyunun içine girerek bazı minik tanıtımlar yaptık. Onu izleyeceksiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dosyaları indirdiğiniz zaman FIFA exTReme 15 versiyon 1 dosyasını indirdiğiniz zaman RAR'dan çıkartırken ve kurulum anında mutlaka antivirüs programınızı kapalı tutun. Eğer partlı olarak indirmişseniz zaten iki partı da tek bir klasör içerisine atıp part 1 yazan dosyayı çift tıkladığınız zaman otomatik olarak size bir klasör içerisinde dosyaları sunacaktır. Burada dosyaların açılmış hali var. Yapmanız gereken tek şey FIFA exTReme 15 versiyon 1 yazan uygulama dosyasına çift tıklayacaksınız. Zaten kurulum otomatik olacak. Burada devam dedikten sonra Origin Games içerisinde FIFA'nın kurulduğu yeri gösteriyor. Eğer hiçbir oynama yapmadıysanız zaten direkt kuruluma başla diyebilirsiniz. Fakat bilgisayarınızda hard diskinizin farklı bir bölümüne, D, E gibi farklı bir bölüme kurduysanız FIFA'yı burada mutlaka onu harf olarak belirtin. Ben direkt kuruluma başla diyorum. Kurulum zaten çok kısa sürecek. Şu anda başarıyla yüklendi. Tamamla diyorum. Bu arada şu bilgiyi vereyim. FIFA'nın önce Origin güncellemesini mutlaka yapın. Yani önce bir FIFA'ya girin. İçerik güncellemesini falan yapın. Daha sonra <clears throat> bu FIFA exTReme 15'i versiyon 1'i kurun. Yani en son FIFA exTReme 15 versiyon 1 kurulmuş olsun. Şu anda kuruldu. Peki hemen FIFA 15 simgesine çift tıklıyorum. Ve karşıma minik penceresi geliyor. Burada şöyle bir özellik var şu anda. Play dediğimiz zaman daha önce gelen EA Sports logosu yerine artık FIFA exTReme 15 gördüğünüz gibi bu logo geliyor. Bu da güzel. Karşımda FIFA exTReme ekibinin kaptanı Barış var. Nasılsın Barış?
İyiyim Hasan abi, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi biz exTReme kurduktan sonra şu anda oyuna girdik. Bakalım neler yapmışız FIFA exTReme 15 versiyon 1'de. İlk gördüğüm şey Türkçe zaten. Dilimiz Türkçe.
Spor Toto Süper Lig'in kariyerde daha çok gerçekçi olmasına özen gösterdik. Mod seçici ekledik.
Hı.
Liglerin logolarını ekledik.
Şu anda Türkiye, evet Türkiye'deyim. Süper Lig var. Mesela Fenerbahçe diyelim. Tamam dedik. Diğer takımdan olsun. Konyaspor olsun. Evet, şu anda formalar var. Gayet güzel deplasman forması alternatif.
Kaç forma var takımlar için?
En az her takıma en az 4 tane alternatif. En fazla
Oo, çok güzel. Yani bu mesela Fenerbahçe'de şu anda 4 tane alternatif mi var?
evet, aslında her takıma eşit yapmaya çalıştık ama federasyondaki kataloglarına göre ayarladık formaları.
Aa, süper. Hı hı.
4-5 tane var. En fazla da 8 tane alternatif formalı takım var.
Tamam, gayet güzel. Peki başka ne gösterebiliriz? Başka ne var?
Bazı takımların maçlarında oldukça tribün çok, seyirci çok fazla oluyor. Bazılarında belli miktarda oluyor. Bunu ayarladık. Ama kariyerde çıkabiliyor bu daha çok.
Hmm. Güzel. O zaman ben de bu arada şöyle takımlara bir göz atıyorum. Hani formalara falan da bir göz atmış olalım. Gayet güzel olmuş yani formalar.
Takımları seçme kısmında maç day yazar. Açık kapalı. Görebiliyor musun?
Ha, evet, açık kapa D var.
Ha, ha.
Ne? Evet, ortada maç değil.
Tamam. O kapalı şeklinde mi şu an, açık mı?
Açık şu an.
Onu kapalı yapar mısın be?
Kapalı şu anda. Bu ne demek?
Kapat. Kapattıktan sonra herhangi iki takım seçip maça başlama ekranına gelir misin? Başlama ama.
Tamam.
Seçip ilerle.
İç saha deplasman seçtik. Evet, şu anda kadro geldi Galatasaray'ın.
Heh. Yukarıda ilk seçtiğin takımın stadyumunun ismi yazar. En benzer stadyumları, evet, en benzer stadyumları atadık ve hangi takımda ne kadar daha çok koreografinin çıkmasını gerektiğini falan ayarladık.
Evet. Türk Telekom Arena yazıyor. Hı hı. Bu hakem Fırat Aydınus diyor. Onları falan da mı düzenlediniz?
Evet, hakem oyuna 5 adet Türk hakemi ekledik.
Ha, çok çok güzel. Ha, süper.
İsimlerini tam hatırlamıyorum ama en güncel, en büyük maçlar yöneten 5 adet hakemi ekledik ve yüzlerini ayarladık. Hakem formalarını ekledik. Şu kadro ekranında formalar şortlarıyla birlikte gözüküyor olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Önceden sadece formalar gözüküyordu FIFA 15 internet.
Öyle mi? Aa, çok güzel.
Evet. Ayrıca şortlarını da ekledik.
Güzel düşünmüşsünüz. Çok güzel düşünmüşsünüz.
Şimdi maça başlayabilirsin.
Tamam, bir başla diyeyim de göreyim yani. Maç anında görmeyince ben anlamıyorum çünkü.
Tamam.
Ha, şey stadyumları da şu anda Türk Telekom Arena. Koreografi de var. Vallahi atmosfer şahane.
Mesela bizim atadığımız asıl stadın adı Sanderson Arena. Biz ismini Türk Telekom Arena olarak değiştirdik. Şu an oyuna stadyum eklemek mümkün değil. Bu yüzden en benzer olanlarını ekleyip isimlerini Türkçeleştirdik.
Bir de şeyi de söyleyelim. Siz bazı televizyon logolarını da eklediniz. TV logoları da var değil mi? Lig TV var, TV8 var.
Evet,
Onları da indirdikleri zaman mod seçiciden üyelerimiz seçip deneyebilirler. İstedikleri TV'nin logosunu kullanabilirler.
evet 6 adet var. En büyük liglerin ve önemli uluslararası kupaların skor tabelalarını ekledik. Bu sayı versiyon 2'de 10-15'e de çıkabilir. Henüz şu an bilmiyorum.
Tamam. Peki reklam panosu ve benzeri çalışma yaptınız mı?
Reklam panosu ekleyemedik çünkü henüz şu an reklam panosu yani ekleyebiliyoruz ama bu online güncellemeden dolayı yerine oyunun kendi reklam panosu geliyor ve kariyerde sorun yaşatıyor bu.
Hmm.
Bunun için sonraki versiyonda bir şeyler yapıp ekleyeceğiz.
Of, çok pis bir gol kaçtı bu arada. <laughs> Sen anlat, sen anlat. <laughs> Ya uzun zaman oldu FIFA oynamıyorum ben. İşte PES'le ilgili yaptığımız videolardan sonra. Ama FIFA'yı da özlemişim ya. Başka var mı anlatacağın özellik?
Müsaadeni alırım bir.
Sen anlat, ben oynuyorum bu arada.
Tamam, ben sırayla anlatayım şu şekilde. Kariyer modunda oyuncuların kontratları hepsi bir senelik ayarlanmıştı FIFA'nın kendisinde. Bu kontratları federasyonun kendi sitesinden gerçeği birebir şekilde ayarladık. Kontratlar gerçekteki birebir şekilde bitecek ve bu sezon kimin kontratı bitip serbest kalıyorsa aynı kariyerde de o şekilde olacak.
Oo, müthiş bir şeymiş ya. Yani o gerçekçiliği arttırmak adına hakikaten güzel bir çalışma olmuş.
Evet.
Güzel.
Bazı oyuncuların yaşları doğru olsa bile doğum tarihleri veya yaşları da yanlıştı. Doğum yılları.
Hı hı.
Bunları düzenledik. Şu anki ligin tablosuna ve istatistiklerine bakarak bazı takımların güçleri çok fazlaydı diyeyim.
Hı hı.
Bunları biraz daha ortaladık. Ve ben bunun için de mod seçiciye bir ayar düşünüyorum. Hani bizim yaptığımız güçler bir de oyunun kendi güçleri. Hani istediklerini seçebilecekler ama henüz şu an ona
Anladım. Ya onlar bayağı bir detay. Yani oyunun gerçekçiliğini arttırmak adına güzel çalışmalar yapmışsınız ama dediğim gibi onlar çok teknik ve analiz bilgiler.
evet.
Hı.
Sonra pankart ve bayraklar ekledik. Kale arkasında, yanlarda görebilirsin belki. O rehbere geçersen tekrar izletirler.
Ha bu mesela şu anda Galatasaray Fenerbahçe yapıyorum, o denk geldi. Ultra Aslan falan şeyler var, pankartlar var. Onlardan bahsediyorsun.
Evet, evet.
Ha çok güzel. Evet, dikkatimi çekti. Doğru.
Normalde sadece Galatasaray ve Fenerbahçe yazıyor diye biliyorum pankartlarda. Onları 10-15 adet ekledik diye biliyorum. Değiştirdik sürekli. Mini face'ler ekledik. Bazı oyuncuların mini face yoktu. Bu kadro ekranında çıkan küçük yüzlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Onları ekledik. Oyuncuların kim olduğu gözükebilsin, tanınabilsin diye. Menajer isimlerini güncelledik. Örneğin hala FIFA'da Trabzon'un menajer olarak Halilhodzic gözüküyor.
Hı.
Bunu Ersun Yanal olarak değiştirdik. Prandelli Hamza Hamzaoğlu olarak değiştirdik.
Peki oyuncu yüzü falan yaptınız mı? Oyuncu yüz.
Oyuncu yüzü benzemeyenlere edit olarak düzenledik. Normal ek olarak oyuncu yüzü henüz eklemedik.
Ha tamam, o ilerleyen versiyonlarda tabii düşünüyorsunuz. Peki bu versiyon 1'den sonra, bu zaten demo değil, versiyon 1 olarak hazırlamışsınız. O da gayet güzel.
Evet.
Peki hani ileriki zamanlarda yapacağınız planlar var mı? Yapacağınız çalışmalar? Hani şunları düşünüyoruz dediğin.
Evet var.
Demin birçoğunu anlattım zaten.
Hı hı.
Hala da daha birçok şey var aklımda ama yani bunları versiyon 1 çıktıktan bir süre sonra versiyon 2 yapım aşaması konusunda yazıp resimlerle göstereceğiz. Daha aklımda bir sürü anlatabileceğim içerik var ama onları oynadıkça fark edebiliriz.
Tabii canım, zaten burada yani bu videoda amacımız biraz da hani minik bir tanıtım olması idi. Gayet güzel ve yeterli bir çalışma olmuş. En azından birinci versiyon için ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Eminim indirecek olan üyelerimiz de en güzel şekilde test edecektir, bakacaktır ve hani eleştirilerini de yapacaklardır. Onları da zaten exTReme ekibimiz takip ediyor ve sizlerin isteği doğrultusunda mümkünse tabii ki çalışmalar yapmaya gayret ediyorlar. Ben teşekkür ediyorum sana Barış, gayet güzel bir çalışma olmuş.
Ben teşekkür ederim.
Umarım indirenler de memnun kalırlar. Çünkü sonuçta bu tarz çalışmaların hepsi emek ve fedakarlık işi. Bunu en iyi ben biliyorum. Bu arada ben oynamıyorum. Gol falan yersem sonra niye <laughs> gol yedim golü. Ha, yemedim. Aslan Muslera. Oynamıyorum, kurtardı şeyi. <laughs> Şutu. Bunlar emek işi. O yüzden emeğiniz için ayrıca çok çok teşekkür ederim sana. Tekrar görüşmek üzere o zaman. Herkese FIFA 15 Extreme'le iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.